Değerli arkadaşları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada kent uzlaşısıyla suçlanan meclis üyelerimiz için bulunmaktayız. Bu anlamıyla aslında iddianamede de belirtilen kent uzlaşısı anlayışı bir suç olmadığını, aslında bundan amaçlanan bu kentte Kürtlerin de iradelerini ve temsiliyetlerini açığa çıkartmaya dönük bir suçlama ve bunun kabul edilmeyeceğini bir kez daha burada belirtiyoruz. Bugün arkadaşlarımızın da bu mahkemede beraat edeceklerine inanıyoruz. Bu anlamıyla ilk sözü CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'e veriyoruz. Buyurun Özgür Bey.
Çağlayan Adliyesi'nin önündeyiz. 7 ay önce tutuklanan meclis üyelerimizin biraz sonra görülmeye başlanacak olan duruşmalarını takip etmek üzere buradayız. 7 ay önce neden tutuklandı meclis üyelerimiz? 8-10 yıl önce katıldıkları toplantılar gerekçe gösterilerek tutuklandılar. O toplantılarda çok çeşitli siyasi partilerin temsilcileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, meslek örgütleri temsilcileri vardı. O toplantılara katılmayanlar da tutuklandı. O toplantılara katıldıklarını ifade edenler de tutuklandı. Ancak gerçek suçlamanın ne olduğunu biliyoruz. Gerçek suçlama meclis üyelerimizin İstanbul İttifakı'nın, yani az önce kıymetli konuşmacının kent uzlaşısı olarak tarif ettiği, bizim İstanbul İttifakı olarak tarif ettiğimiz İstanbul İttifakı'nın bir parçaları olması nedeniyle 7 aydır arkadaşlarımız cezaevinde yatıyorlar. Yani gerçek suçları aslında mevcut siyasi iktidarın arkasına hizalanmamış olmaları, meclis üyesi olmaları, bunun için 7 aydır cezaevindeler, 7 aydır kötü koşullarda cezaevinde kalmak zorundalar. Ancak gerçek sebebin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Savcılığa sevk yazısında bu kent uzlaşısı meclis üyeleri ya da belediye başkanlarının da tutuklandığı savcılığa sevk yazılarında bir ifade vardı. O ifade şuydu. Savcılık hakimliğe sevki yaparken şöyle bir ifade kullanmıştı. Kürtlerin Batı illerinde yerel yönetimlerde söz sahibi yapılması üzerinden bir suçlama gerçekleştirilmişti. Şimdi 86 milyon yurttaş olarak Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine hep birlikte yaşıyoruz. İstanbul 16 milyonluk bir metropol. İstanbul Türkiye'nin dört bir yanından insanların birlikte yaşadığı, birlikte ürettiği bir kent. Ama İstanbul'da Kürtlerin batı illerinde söz sahibi yapılması, yerel yönetimlerde söz sahibi yapılması ifadeleriyle arkadaşlarımız tutuklandı. Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer sadece Kürt olduğu için 330 gündür cezaevinde. Sadece Kürt kimliği olan bir akademisyen olduğu için 330 gündür cezaevinde. Resul Emrah Şahan, Şişli Belediye Başkanımız az önce ifade ettiğim süreçle ilgili cezaevinde. Buradan çok açık ve net bir çağrımızdır. Türkiye'nin siyasi yelpazesinin neredeyse bütününün kardeşliği konuştuğu bir dönemde, barışı konuştuğu bir dönemde, demokrasiyi konuştuğu bir dönemde bu uygulamaların bir an önce ortadan kaldırılması gerekir. Belediye meclis üyelerimizin bugün tahliye edilmesi, serbest kalması gerekir. Türkiye'nin bütün illerinde kayyum uygulamalarının sona ermesi gerekir. Mardin Belediye Başkanı'nın da Ahmet Türk'ün de bir an önce göreve dönmesi gerekir. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in de bir an önce görevine dönmesi gerekir. Şişli Belediye Başkanımız Resul Emrah Şahan'ın da bir an önce görevine dönmesi gerekir. Ve diğer kayyum atanan yerlerde de bu kayyum uygulamalarının bir an önce sona ermesi gerekir. Şunu da ifade etmek isterim. Bu uygulamalar siyasallaşmış bir yargı organı tarafından gerçekleştirilmektedir. Siyasallaşmış yargının bu uygulamaları karşısında biz hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Siyasi parti ayrımı yapmaksızın demokrasinin yanında olan, adaletin yanında olan, özgürlüğün yanında olan tüm siyasi partiler, tüm sivil toplum kuruluşları, tüm meslek örgütleri ve en önemlisi halkımızla birlikte hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Şimdi de sözü DEM Parti Milletvekili, Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Fatih